Merhaba arkadaşlar. Bakın benim yaptığım güzellikler inşallah böyle bol kazançlar getirir. Evet. Kısacık olsa bir video çekeceğim sizler için. iki dakika kadar çekmek istiyorum. Evet, bakın bunları ben yapıyorum. Evet. Bakın böyle sıra sıra iğnelerle. Evet. İplerimiz. <coughs> Elhamdülillah, çok şükür ya Rabbi. Ay, hapşırdım. <laughs> Vallahi hiç kesmeyeceğim, bana ne, zaten kısa bir video. Yapmak isteyenler için şöyle çekiyorum. İnşallah yaparsınız. Evet. Bakın. Şöyle şöyle. Bir makasla, körelmiş makas. O yüzden tırnak keseceğiyle kesiyorum. Bu sıfır arkadaşlar, hiç kullanılmamış tırnak keseceği. Bununla ipleri kesiyorum. Evet, hoşça kalın diyorum. Bu videom sadece kısacık bir video. Bakın. İnşallah böyle bol kazançlar olur. YouTube'da da her yerde herkese Rabbim hayırlı kazançlar versin. Bereketli kazançlar versin. Sağlık, sıhhat versin inşallah diyorum. YouTube abi, YouTube amca bizim kanallarımızı, sayfalarımızı önerilere çıkar. Hoşça kalın arkadaşlar.